Mardin'den aşiret ağaları geldi. Böyle devir teslim töreni gibi bir şey olacak işte.
Benim niye haberim yok?
Ya az önce de iki tane baklava gömdüm, ondan da haberin yok. Ne diyeceksin sen aşiret toplantısına?
Ben sıradan bir kadın değilim Devran. Aşiret reisi Devran Alaz'ın karısıyım.
Ağalar, bugün buraya bir dönemin kapanışına, yenisinin de doğuşuna şahit olmaya geldiniz.
Kevanan torunu Azar Bey ne olacak?
İntikam peşine düşecek.
Devran ne oluyor?
Cehennemin kapısını açtınız.
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Zeliha artık eski haline dönsün diyenler beğeni tuşuna basmayı sakın unutmasın. Çünkü bu bölümde duygular fırtına gibi esecek, nefesler tutulacak. Son bölümde Devran büyük bir belaya bulaştı. Maalesef geri dönüşü zor bir tehlikenin içine düştü ve bu durum Azize'nin kaderini değiştirecek. Azize, Devran'ı kurtarmak için bazı tavizler vermek zorunda kalabilir. Peki başka neler olacak? Devran'ın başındaki belalar büyüyecek mi? Azize ve Devran aşkı bitecek mi? Kardeşleri bekleyen fırtınanın merkezinde ne var? Azize ne zaman hamile kalacak? Yeni bölümden verilen herkes kendi sırrını saklarken aileler çarpışıyor cümlesi büyük bir hesaplaşmanın habercisi. Bu sadece bir bölüm değil, bir dönüm noktası. Azize Devran'ın Yavuz'un otelinde gizlice çalıştığını öğrenince sarsıldı. Güven krizi zirveye çıktı. Cemo'nun ayağa kalkması ailede sevinç yarattı. Ama Yavuz'u bıçaklaması Azize'yi sessiz bir çaresizliğe mahkum etti. Firuze Bahar'ın kaçış planını bozarak Alaz ailesini köşeye sıkıştırdı. Zeliha Yusuf'la ilişkisini sarstı. Final sahnesinde Devran, "Azize'yi korumak için her şeyi yaparım," dedi. Bu söz izleyiciyi 36. bölüme kilitledi. Fragmanda Devran karanlık bir sokakta takip ediliyor. Azize gözyaşları içinde, "Kardeşlerim için her şeyi feda ettim ama seni kaybedemem," diyor. İşte klasik bir sahipsizler twisti. Aşk sınanacak, sırlar patlayacak, hikaye kan davası ekseninde daha da derinleşecek. Senaryo gereği bölüm duygusal bir açılışla başlayacak. Azize Devran'la yüzleşirken Cemo'nun sırrını saklamanın ağırlığı altında ezilecek. Firuz'un planı Alaz ailesinin oteline saldıracak. Zeliha ile Yusuf'un ilişkisine Haşmet ailesi gölge düşürecek. Küçük kardeşler sahneleri duygusal yoğunlukla dolduracak. Bölüm ortasında aksiyon tavan yapacak. Yavuz intikam için Devran'ı hedef alacak. Finalde Azize kritik bir karar verecek. Dizinin sahipsizlikten sahiplenmeye geçiş teması burada zirveye ulaşacak. Kardeşler ilk kez birlik olup direnç gösterecek. Sosyal medyada bölümün trend olması garanti. Şimdi gelelim en kritik sorulara. Devran'ın başı belaya girecek mi? Evet. Yavuz'un intikamı onu tuzağa düşürecek. Belki otelde bir yangın, belki Cemo'nun sırrı. Devran fiziksel olduğu kadar psikolojik olarak da sınanacak, bölüm sonunda yaralanabilir. Bu sadece Devran'ı değil, onu seven herkesin kaderini değiştirecek. Azize ve Devran aşkı bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Tam tersine alevlenecek, ateş altında sınanacak ama daha güçlü çıkacak. Azize seni kaybedemem diyorsa bu, aşk bitmez. Devran, bizim aşkımız ölmez, yakar.
Diyerek geri dönecek. Ateşli bir kavuşma sahnesi bekleniyor. Kardeşleri bekleyen büyük tehlike ne? Cem'un sırrı patlayacak. Jandarma olayı, Haşmet ailesinin tehditleri, aile sırlarının açığa çıkması. Kardeşler sahipsizlik hissiyle yüzleşecek ama sonunda birlikte sahiplenmeye yönelecek. Azize ne zaman hamile kalacak? 36. bölümde ilk işaretler verilecek, muhtemelen 37 ya da 38. bölümde hamilelik ortaya çıkacak. Azize hastanede test sonucu alacak. Devran sevinçten kendini kaybedecek ama Azize kardeşlerini düşünerek tereddüt edecek. İşte bu hamilelik hikayeyi yeni bir boyuta taşıyacak. Sonuç olarak 36. bölüm, duygu ve gerilimle örülü bir şölen olacak, Devran'ın belası onu kahramana dönüştürecek. Azize'nin aşkı yeniden alevlenecek. Kardeşlerin kaderi yeniden yazılacak. Hamilelik ufukta belirecek. İzleyiciler gözyaşı dökerken umutla dolacak. Sahipsizler analiz videomuz burada sona erdi. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Herkese merhaba ailem. Bugün sizlerle Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde yaşanacak olayları öyle bir noktaya taşıyoruz ki artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını göreceksiniz. Adeta hikayenin kalbi sökülüp yeniden yerine yerleştirilecek, duygular altüst olacak. İzleyiciler kimi destekleyeceğini şaşıracak. Kevi Ana'nın geri dönüşü sadece bir sahne değil, dizinin karanlık yüzünün açığa çıkışı. O artık bir karakter değil, dizinin kaderini ellerinde tutan görünmez bir güç gibi. Gözlerinde öyle bir nefret var ki, sanki yıllardır biriktirdiği acıların, ihanetlerin, kayıpların intikamını tek tek almak için yemin etmiş. Onun her adımı bir deprem, her bakışı bir felaket habercisi. Azize'nin sesi titriyor. Gözlerinde endişe saklanmaya çalışsa da kalbi öyle hızlı çarpıyor ki sanki her an yerinden fırlayacak. Çünkü o biliyor Kevi Ana'nın öfkesi sadece bir tehdit değil, gerçek bir yıkım. Bugün sadece hayatlar değil kaderler sınanacak. Devran ise dışarıdan güçlü görünse de iç dünyasında büyük bir fırtına kopuyor. Yıllardır düşman bildiği bu kadının geri dönüşü ona sadece bir savaş değil, kendi vicdanıyla yüzleşme zamanı olduğunu hatırlatıyor. Bu defa hata yapma lüksümüz yok diyor içinden. Bu defa kaybedersek sadece biz değil herkes yanar. İşte bu içsel gerilim dizinin asıl dramatik gücünü oluşturan dalgaları tetikliyor ve tam bu sırada herkesin dilindeki o soru yeniden yükseliyor. Zeliha'nın kiminle evleneceği, izleyicilerin zihinlerinde senaryolar uçuşuyor, yorumlar bölünmüş durumda. Bazıları Ayhan Hoca ile aralarında gerçek bir bağ var diyor. Bazıları hayır, kader onu bambaşka bir yola götürecek diye düşünüyor ve işte gerçek açığa çıkıyor.
Ayhan değil. Onun problemli kardeşi Ahmet Zeliha'nın hayatına bir fırtına gibi girmek üzere. Ahmet henüz görünmedi ama onun gölgesi şimdiden sahnelerin üzerine düşmeye başladı bile. Zeliha'nın kaderi adım adım karanlığa doğru çekiliyor. Bu sadece bir aşk hikayesi değil. Zeliha'nın iç dünyasında başlayan büyük bir savaş. O bir yandan Yusuf'a bağlı, kalbi hala ona ait. Ama diğer yandan aile baskısı, kaderin ağırlığı ve Ahmet'in karanlık varlığı onu esir almaya hazırlanıyor. Zeliha ne tarafa dönse duvar, ne karar verse bedel. İşte bu çaresizlik dizinin en derin duygusal patlamalarına yol açacak. Yusuf ise olan biten her şeyin ortasında kendi nefesiyle boğuşuyor. Çünkü içindeki sevgi hala Zeliha'ya ait. Ama karşısına çıkacak olan Ahmet sadece bir rakip değil. Onun için gerçek bir tehdit. Yusuf'un gözlerinde ilk kez korku değil öfke parlıyor. Onu benden koparamazlar diyor kendi kendine. Ben savaşırım. Gerekirse her şeye karşı savaşırım. Oysa Bahar işte o artık maskesini tamamen çıkardı. Yusuf'a olan aşkı öyle bir hal aldı ki sevgi olmaktan çıktı. Takıntıya dönüştü. Kalbi onun için atıyor ama aklı karanlığa doğru sürükleniyor. Bahar artık sadece bir aşık değil, gözü dönmüş bir rakip, Zeliha'yı ortadan kaldırmak için plan üstüne plan kurmaya hazır. Bu duygusal kasırganın ortasında dizinin tansiyonu daha da yükseliyor. Yeni fragmanda Yavuz ve Devran'ın ormandaki sahnesi gök gürültüsü gibi düşüyor izleyicilerin kalbine. O sahnede sadece iki adam karşı karşıya gelmiyor, iki dünya çarpışıyor. Düşünün, sessizlik var. Yapraklar düşüyor, rüzgar uğuluyor ve göz göze gelen iki düşman sanki bütün geçmiş hesaplarını o anda çözmek zorundaymış gibi. İlk bakışta pusu kuran kişi Yavuz sanılıyor ama bu defa oyun kurucu Devran ve Devran'ın gözlerinde bu kez merhamet yok. Karar verilmiş. Tetiğe giden süreç saniye saniye ilerliyor ve o an geliyor. Silah patlıyor, Yavuz yere düşüyor. Bu sahne sadece aksiyon değil, bir veda mı yoksa büyük bir dönüşüm başlangıcı mı? İşte izleyicinin zihnini kemiren soru da tam olarak bu.